Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Babamla çatıya çıktık. Güzel bir tane kırmızı bonjil gibi bir şey indirdik. Şu arkada gördüğünüz gibi. Nefes nefese kalmış. Gelirse güzel olur. Ha? Hop geldi. Ağza bak arkadaşlar. Deminden beri havada inemiyordu. Şimdi indi. Evet geldi. Baba göze baksana, kocaman ha. Eskiler buna bonjili der.
Bango lan o.
He?
Bango herhalde.
Ne olduğu belirsiz. Eskiden olsa şey derdik, bonjili. Ne bu?
Bango, bango.
Arkadaşlar kuş tam bir saftirik.
Boncili bango ya. Baksana bakayım.
Karnı aç, yem arıyor. Bir yem versene.
Baksana şuna bir yakala bakalım nerede lan. Güzel bir şey.
Cebime biraz yem alayım, bir atayım bakayım karnı aç mı? Bizim kuşlar da çok zıplar üzerine ama.
Güzel bir şey var.
Evet. Yem yiyor. Arkadaşlar kuşun kafası çok güzeldi. Rengi mengi çok kötü. Ne olduğu belirsiz. O iyice rahatladı. Direkt kümese gidiyor. Direkt kümese gidiyor. Nerede? Şöyle güneşsiz çekmek istiyorum. Görüntüyü güzelleştirmek istiyorum. Kalkmaz o bayağı. Kümese gidecek o. Yerde alayım mı? Anladı onu alacağımı, geri gitti. Geri gitti, anladı onu alacağımı. Kalkmasın. Kalktım bir saat iniyor. Kalktığı zaman sıkıntı arkadaşlar. Bir saat iniyor. Evet, bizim kuşlar şerefsizlik yapıyor. Ay. Kondu tekrar duvara. Bizim kuşlar yüzünden yakalanmıyor. Yoksa hayvan şey değil. Duvarda almaya çalışacağım. Ağza baksana. Şey gibi ya. Sokaktan sokağa. Ha? Erkek. Buna bir tane dişi bulacaksın. Bangolarla vuracağım bunu, bangolarla aslında. Üf, ne yavru alırsın var ya. Şöyle şurada bir yemleyeyim. Orada yem yerse alırım onu.
Bizim kuşlar yem yemesine müsaade etmiyor. Hayvan sıkıştı. Hop aralardan sıyrıldı. Kalkarsa bir daha indiremeyiz arkadaşlar. Kuş anladı. Kuş anlıyor onu yakalayacağımı da. Tekrar yere inecek. Arkadaşlar bu kuşu kümes arkalayacağız. Bizim kuşlar durmuyor. Oo, yok yok. Bu kuş oo, çok da güzel ötüyor ha.
Erkek.
Erkek. Bizim kuşlar durmadığı için kuşu yakalayamıyoruz.
Oo.
Çok da güzel kızgın bir erkek.
Eşi de herhalde. Kanka. Yukarıya çıkar ya.
Ya bizim kuşlar durmuyor ki. Yem atıyorum, tam yemin içine daldı. Kuşu alacağım. Gittiler üstüne bindiler. Şöyle biraz daha yemleyeyim onu ben. Baksanıza bizim kuşlar. Biraz önce var ya, yemin ediyorum size bir kova yem attım abi karaktersizlere. Şu kuşu yakalayayım.
Durmuyor. Durmuyor değil mi?
Sizden yine bir tavsiye alacağım. Şu kuşların ağzında çiçek çıkmış. Ağzının içinde bu sefer iki tane kuş da var. Uçan kelebekler o güzel dönen Arap dolapçının ağzında çıkmış. Temizledim ağzını da. Ona bir ilaç gerekli. Ben andizol veriyorum, andizol dışında. Bir ilaç. Kuşlar bir de andizolü içmiyor ya nedense. Bak suluk da var. Hepsi gidiyor şuradan su içmeye çalışıyor. Şu kuşu şurada yakalayabilir miyim? Bir önce yakalamak istiyorum. Kuş fena bir kuş değil arkadaşlar. Cebimde de yem bitti şu anda. 3 dakikada yakalayacağım kuşu yakalayamıyorum. İşte yanımda Utku olsa babamın yerine.
Ne oldu? Çıkmadı.
Ya yakalarım kuşlar. Saftirin teki de.
Yukarıya mı çıktı?
Bizim kuşlar kamera çek, yem at falan. Kamerayı 2 dakika kapatsam yakalarım aslında da. Kapatayım mı 2 dakika? Ne biçim rüzgar var bugün baba ya. Havada aşağıda sıcaktan ölüyoruz. Yukarıda acayip bir rüzgar var.
Ya sıcak hava. Su koysak hayvan su içecek de.
Var su.
Koyayım mı?
Var var.
Var mı?
Suluk var yerde ilaçlı. Baksana kuşlar kafayı buraya çekiyor. Ha. Kuş iyice kümesin oraya geldi. İçeri girer mi oradan? Atla içeri. Hayvanın son durağı burası ya. Bizim kuşlar çatırdamasa şuradan bir arkalayacağım arkadaşlar. Kuşları ikiye böleceğim. Belki içeri girer. Hop. Dur baba.
Ana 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 gitti gitti. Arkadaşlar kapıyı kapatamadım. Kapının arkada sürgüsü var. Kapatamadım. Kameraya da zor oluyor. Tek elle olsam yakalamıştım. Bir sakinleşsin, yine alarma geçti kuş. Ağza baksana. Cin gibi karaktersiz. Bak kapının burada. Kapıyı öyle girdi içeri. Kapıyı kapatamadım ki. Kapıyı burada demirli. Demiri sökmeye çalışırken fırladı. Elime de vurmak istemedim ürker diye. Gelecek ama yine inecek. Oo, kuş çok rahat ya. Demirini çekemedim kapının.
Oo, kızgın da acayip kızgın ha.
Ha. Kapının demirini çekemedim. Demiri çekebilsem yakalamıştım.
Bak yeşil herhalde öyle bir şey ha.
Sarı baska mı?
Sarı baskı mı nedir baksana. Vay anasını. Allah kuş güzel Hakan, sen beğenmiyorsun ama.
Hiç kalkacak gibi değildi. Bak videoda izlersin baba.
Hı?
Hiç kalkacak gibi değildi. Sakince demir elimi uzattım. Fırladı. Bir elim demirdeydi. Bir elim kameradaydı. Yakalayamadım o yüzden.
Yeşil sarı herhalde.
Aa Bursa'ya bak, Bursa'ya. Bursa dişiye bak. Nasıl poz veriyor mu?
Hep sarıları ötüyor.
Ha, sarı baskayla içmiş herhalde.
Evet.
Şurada temiz mi? Arkadaşlar bunu bir de buraya arkalayalım. Cebimde de yem yok. Yem olsa kuş çok rahat ya. Ben de çok rahat davranıyorum kuşa karşı. İnşallah gitmez. Tosunun ağzı açık. 5 metre uçuyor ama geberiyor. Bir içeri. Bakalım buraya girecek mi? Evet. Yok abi benim kuşlar tek başına sokacağım onu. Allah tek başına sokacağım.
Ha siktir. Çok damarlı ya.
Hazır hayvanı yakalayamıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Yine yukarı mı çıktı?
Şuradan biraz yem alacağım dur.
Damarlı ya.
Ya adamlar bizim kuşlar karakteristik yapıyor. Biraz yedirdik ya bak bak. Sanki hiç
Ne yapmak istiyor bunlar?
kuşu yakalatmak istemiyor. Başka bir şey değil. Hayvan içeri girecek. Bizimkilerden bir tane içeri girecek. Şu duvarda almaya çalışacağım tekrar arkadaşlar. En yararlı yer duvar. Şuraya yemi bir yerse.
Tamam.
Aldım.
Tamam. Çok güzel ya, ver bana ver.
Bu sefer aldım ama. Bu sefer hiç affetmiyor.
Aslanım benim koçum. Oo, Hakan öyle yedirmişler ki Allah.
Eskiden olsa ne derdin buna?
Ne?
Buna ne derdin?
Bango.
Ha?
Bango.
Japon bangosu derdik değil mi?
Evet.
Kafasını göstersene.
Çok güzel ya. Ha.
Arkadaşlar güzel de kafası var. Toplu moplu. Bunu bir bangoyla vuracaksın. Çok güzel yavru verirdi. Ben yavru alma işine bıraktım.
Güzel bir bango vur yavru alır.
Kuşu zor da olsa yakaladık. Bizim kuşların yüzünden. Bizim kuşlara dünyanın yemini ver. Yine yemat uçarak gibiler. Şimdi size şey soracağım.
Ayağına da bir şey takmamış mübarek adam.
Yorumlarınızı bekliyorum. Kaçak çok önemli değil benim için. Ben artık kaçak işinden sıkıldım. Şu iç çiçek, ağzının içindeki çiçek hastalığı için mantar mı diyorsunuz artık ona? Andizol mudur? Nadizol mudur? Ne onu veriyorum, o değil. Onun dışında böyle hap önerisi olan var mı? Ya da böyle doğal bir çözümü, şu hayvanın ağzına iki tane şundan sür. Hiçbir şey kalmaz diyen varsa vallahi yorumlara yazsın, onu da uygulayayım.
Hakan bu Fransızlar.
Şimdi ilaççılar uzakta. Bana acilen ne sürebilirim? Doğal eczanede olan çiçek hastalığı için lütfen yorum yazın, bekliyorum. Çünkü o dolapçı hastalandı, güzel dönen Arap var ya. Onu çözmem lazım. İçeri attım onu şimdi biraz. Bir litre suya bir kapak endizol koydum. Bakalım düzeltebilirsek düzelteceğiz.
Hakan bu Japonlardan gelme ya.
Baba neyden gelmezse gelmez. Hiç umurumda değil o şu anda. Dediğim gibi yorumlara yazın. O ağız içi çiçek ben şeyle temizledim biraz. Ne derler, kuyrukla. Biraz bayağı bir temizledim ağızlarını. Ama bir ilaç ister yani onun ağzını. Temizlemeli olmuyor biliyorum, ben daha önce de yaşadım onu. Doğal çözümü ya da işte sirke mirke vesaire böyle şeyler oluyor ya. Eski abiler kulağı kesikler bilir. Ağzının içinde bu pamukçuk iç çiçek için. Eskiden şey vardı, Gamma Mix midir nedir? Gamma Mix bir işe yarıyordu var ya. Üf atıyordun 2 gün sonra küçük. Ağzında hiçbir şey yok. Ama o ilaç kalkmış herhalde. Onun tarzı bir ilaç lazım bana. Alayım bir an önce uygulamam lazım. Hızlı tesir edecek bir ilaç lazım, öyle söyleyeyim. Sizlerden şey yapıyorum, bekliyorum. Babam da kuşu aldı içeri götürüyor her zamanki gibi. Götürüp içeri atacak. O kuş da orada ölecek. Ben o kuşu satacağım arkadaşlar. Beslemem. Belki iyi para edebilir. Hastalarını ayırıyorum. Gördüğünüz gibi hastalan burada kalmıyor. 2-3 gündür video atmıyorum. Havalar inanılmaz sıcak İstanbul'da. Çatıda harbiden duramıyoruz. Polis geldi arkadaşlar. Kavga çıktı. Evet arkadaşlar, polis geldi. Bağırışıyorlar. Kamerada çekmiyor şimdi, polis yanlış anlar. Bizim videoda olduğumuz inanmaz. Bir kadın Allah belanı versin diyerek yukarı doğru koştu. Çocuk da borcunu ver lan dedi. Olay böyle devam ediyor. Ben kamerayı kapattım. İnsanların hepsi balkona çıktı.
Burası Bayrampaşa. Burada böyle olaylar normal. Bayrampaşalılar bilir. Şimdi buradan herkese selam olsun. Ben yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Ya bu arada çiçek hastalığı, çiçek hastalığı için acil yorumları bekliyorum. İzleyip de hemen yorum yapan candır. Bekliyorum hızlı bir şekilde. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.